no commerce <laughs> <bir insan> olsun. <laughs> Kral. Evet, maşallah. Piyancı. Yine giriş piyancı da yakıyordu fitili yak basıyordu stili bas çakıyordu fireke Katlayan başı sonu bir film gel yaşıyoruz bitiripler yapıyoruz bu işi Yapıyoruz bu işi batı ve doğru eşi Papa kulu bu rejim seni bu eşek Severim bu su bir de ruleti kusuyor gibi bu herif kusuyor bir gün döner demiştim size geri Yavaş yavaş bak fire verin Yılların kültürü hip hop sokaklar dile gelir Bak artık bire biriz yok kral ne de vezir Bu bir masla plan Sweet blood clan Allah Estirme lan terör Burası benim kitsim ghetto Herkesin kolunda teto Crossberg city mode City of God Gece gündüz ben sokağa yakınım Psikopat takımım baksın Blood in blood out Kan içeri ya da dışarı aksın Savaş Dökülecek kan dökülsün damlasın yavaş yavaş Yapışalım Gelin ay ışığı altına ölene kadar kapışalım Da var na haber bizde uçak savar Titanikler batar sonra dolar filikalar Sakın kalkmasın götün Güneş bile batar Bu oyunu bozacak oğlum Memnun oğlum tatar Ama nay Bir depremde kırılacak mı fay Kurtova'ya indi çünkü bugün dolunay Atlanınca Tay ve de Çernobil'de çay İçtik mezarlıklar var burada sanmasın Dubai Bir adım var planım yok yürüdüm kaç bin adım yol Çürütür kalp bir götür yol bırakıp kaç bir günüz yok Silahı hip hop boş sapa bir yol bir hit var Sovereign kim most big pan nas mj big pop bir de hit rol <laughs> Takip eden bilir on seneden biri daha diri gelmedi Hiçbiri ben gibi tahmin ederseniz arif olursunuz hadi efendiniz Tahmin eder ki bir silahım var adı rap dile geldi mi mermilerim yok kaçacak yeriniz Yak beni bakire rahibeler gibi kor no. Ben küçümsediğin küçük esnaf sen büyük restoran camında yazar iflas bize beş nas beş felak yolla canı Canı yanan illa bir şeyleri yakacak baba Bizler de dalolu sana iş koyduk Rambo Sanayi doğan Şahin parçalanmış Lambo Ama beşe görmesin çek sağa yan yol Ayıları gidiyor gaga artık bize bal bal Adaletin emaneti kansız kancığın belinde Mevzu zamanı bak kaçır kalır yerinde Siktiğimin amcı sana alabilik peşinde Rapi sancağı sen o elinde Onurumdu omzumda duran müzik seti Beni diri tutan Mm -hmm. avzerin, parçalar, açar göğüs I'm gonna put two through your sweatsuit, one through your red boots, potato on the burner for the red school. I'm that fool. Boys singing to the police, get ridiculed, You're pretty cool Your bitch already knew money in the bank. I will All medical, no goose. Acting like my shit loose. Cold facts. We can flip to a whole nother page in a whole nother Allah Masaka mı giriyor? Boşalt arazi, rapım çok azabim. Masaka asasim, oyunlar başlasın Başlasın 4-6 yabancı, kanun yok anarşi. Bu dünya hayali, okyanus mas mafya. Yine katliam başlar, yine var diyan. benim askiyah, rap mi al askiyah. Piyasada biziz aslında, sokak yedirim basına. Karakteri ki masalgan, şeytanı kovdum başımdan. Bay anam bay babam ne oluyor ya? da öyle ya. Devamdan olacak dizi izler gibi merak ettim. Dur. Dur ha. Bölüm 2'yi de izleyelim. Merak <laughs>